Tamam, başladık ve bayağı donmuşum. Hemen bir yer bulayım. Hemen bir bıçak yapmam lazım bir de. Önce bir çubuğumuzu alalım. Kamış ne alaka? Benim dört levelim yok burada. Ve kamışı alamıyorum. Normalde birmiş benim iki. Çubuk da bir türlü çıkmadı. Ha, sonunda. Biri yetmez. Balta da yapacağız çünkü. İki çıktı. Üçü de alalım, her ihtimale karşı olsun. Daha şuradan kıralım, hepsi düşsün. Donuyoruz. Yapacak bir şey yok. Ee, sıcak bir yer lazım acil. Ama o da yok. Ne yapacağız? Çubuğu aldık. Çakıl lazım acil. Bu arada R L Craft'ın zorluğu şu genel olarak. Sağ altta, e, evet şimdi gitti ama biraz videoyu geri sararsanız sağ altta şey var. Yaralanınca da ölebiliyoruz yani bir tarafımız kırılınca önemli bölgelerden, mesela karnımız önemli, kafamız önemli, bacak veya kolsa önemli değil. Yani bacaksa eğer yavaşlık alıyoruz, kolsa eğer zayıflık diye biliyorum ama tam bir hatırlamıyorum. Neyse, onu sonra öğreneceğiz. Şimdi acil çakıl bulmak lazım. Hatta hazır gelmişken bunları da öldüreyim. Yemek sonra hiç bulamayız. Tamam, bir de çakıl lazım. Şunları da alayım, işime yarar. Taş bunlar. Bunlardan dört tanesini alırsak bir tane kırık taş yaparız. Şunun yosunsuz hali taşı, burada çakıl var. Bunları da blok olarak kullanırız, atmayalım. Ha, barınak var ama kırık. Şimdi bunları küçük flint'e çevirmemiz lazım. O yüzden böyle taşa vurunca oluyor. Heh, hipotermiden hasar alıyoruz. Çok soğuk. Sıcak bir yer bulmalıyız. Ne yapacağım, ne yapacağım? Şu madene geri inmeye çalışalım bakalım. Oraya inince en son hipotermi gitmişti.
Ha yok. Neden gidiyor biliyor musunuz? Koşuyorum ya, terliyorum. Ondan dolayı gidiyor. Neyse. Burada biz hemen bıçağımızı yapalım. Bir tane. Şimdi bu bıçakla ip alabileceğiz mesela. Buna vurdum mu? Şimdi gelmedi de bazen geliyor. Hah, bu işte. Tamam, öldürebiliriz bunu. Gece oldu hemen de ya. Of. Hemen şey yapalım. Ne? Doğru. Hemen şöyle baltamızı yapalım. Kalacak bir yer lazım. Yapacak bir şey yok. Toprakla etrafımızı kapatacağız herhalde. Ya da çakılla işte. O kadar soğuktu ki artık. Kafam dondu. Yapacak bir şey yok. Bir hasara gidiyoruz. Ama şunu da yiyeyim. Yatak bulsak işimize yarar ama onu da bulmak için yün lazım biliyorsunuz. Şurada koyunlar vardı. Nerede kaldı onlar? Onları bir kesmemiz lazım. Yün lazım çünkü. Koyunlar. Koşmamız lazım hep böyle, yoksa elbet armı yükselir. Böyle koşacağız. Sunucudan oynuyorum bu arada. Şu domuzları keselim. Çok aç kalırsak mecbur yiyeceğiz. Normalde yemem. Büyük ihtimalle yemem de çünkü etrafta çok fazla şundan var. Çok az vuruyor o yüzden normal elle vuracağım hızlı hızlı. Tamam, on üç tane. Şöyle öbür elimize alıp kıralım bunu. Oduna çevir. Tahtayı nasıl çeviriyoruz bu arada? Normal Minecraft'taki gibi envanterden şöyle şuraya koyup olmuyor. Mecbur böyle koyuyoruz yere, herhangi bir baltayla böyle üstüne sağ tıklarsak yanında da bir şey, üstünde de bir şey olmayacak yani. Olursa olmuyor. Hatta göstereyim şöyle. Mesela Şunu koydum ya. Şimdi ben bununla buna sağ tıklarsam olmuyor. Da şöyle olmuyor. Neyse, zaman kaybı. Hemen şunu kırıp da alttakini yapalım. Ve hipotermi geri geldi. Koşmalıyım. Susadım da. Soğuk su içmek lazım. Ve o da yok. Gölde vardır belki. Burada. Burada da mı yok? Ne? Su. Her yer donmuş. Ha, tamam, orada var. Zehirlenebiliriz, dikkat. Bu thirsty efekti boş verin, bu sadece açlık gibi bir şey. Çünkü direkt gölden su içtik, doğru bir şey değil. Bizim kendimize bir tanker yapmamız lazım normalde, şunun gibi. Neyse. Odunlarımız var. Crafting'i yapalım. Çubuğu harcamak istemiyorum. Zaten çubuk yapamayız böyle. İlla o ağaçtan alacağız. Saplarından. Tahta aletleri, sonunda bir geçiş yapıyoruz. Normalde Minecraft'ta tahta aletleri en ezik şeylerdir. Şimdi ben bunlara geçince kalitelerine bakın. Berbat berbat şeyler gelmiş. Bunlar hep rastgele geliyor. Crafting'i alalım. Şimdi evet, acıkmışım. Yiyecek lazım. Fırında pişirsem daha doğru olacak da. Şimdi başlayalım taş kazmaya. Bayağı bir kazdım. Şimdi ee, gidip bunları normal taşa çevirek. Kabıstana yani kırık taşa. Ne oldu ya? Tamam. Tabii hipotermiden donuyoruz, o yüzden böyle az koşayım. Gece olacak az sonra, ona da dikkat etmek lazım. Hemen taş aletler. Küreye de ihtiyacımız olabilir çünkü ileride şey yapacağız. Neyse, atak demek zaten bizi ilgilendirmiyor çünkü kazmayı hasar için kullanmayacağız. Ama speed'i kötü yani, atak speed derken aynı zamanda bir de kazmayı da etkiliyor. Sol tık çünkü aynı. Hem kazmak hem de vurmak aynı şey olduğu için, sol tık da olduğu için öyle oluyor. Neyse, bunlara ihtiyacımız yok artık. Buna da ihtiyacımız yok.
Bunlar kalsın köşede, belki işimize yarar. Fırın yapalım. Bakalım, olabildiğince domuzun dışında bir şey yemek istiyorum ama şu an etrafta başka bir şey görmüyorum. Ah. Koşamıyorum diye düştüm biliyor musunuz? Ah. Yok, yemeyeceğim ya. Farklı bir şey lazım. Görmüyorum ki de. Evet, e, yemeğimiz pişmiş. Bunu alalım. Belki yeni bir yemek buluruz diye öğretmene karşı kalsın. Ama yine de pişirelim. Belki ya da yok. Tahtamı harcamayacağım ben bunu. Belki yemeyeceğim. Ne yapacağım? Şimdi yine etrafımı kapatmam gerekiyor sanırım. Değil mi? Ya da şöyle çubuk alalım. Yani iki tane çubuk lazım diye. Tamam. Şimdi buradan tüyüyoruz. Canavarların çıkma olasılığı var. Henüz görmemişsiniz belki de. Ama çok güçlüler, o yüzden uzaklaşıyorum. Ormanda tehlikeli ama. Ha? Bir ev. Değil mi? Yoksa? Aha, evet işte bu ya. Canavarlarla savaşan biri var bak bizim için. Ona vurursak tabii vuracak da tıpkı şey demir golem gibi ama o kadar güçlü değil. Ama üç kişi oluyorlar genelde. Yani arkadaşları da oluyor. Sonunda. Aha, üçüncüsü de burada. Böyle dört kişilermiş. Daha fazla olabiliyorlarmış.